Bugün tarihte bir yolculuğa çıkacağız. Şu an Topkapı Sarayı'ndayız. Bugün tarihte bir yolculuğa çıkacağız. Şu an Topkapı Sarayı'ndayız. Osmanlı'nın tarihine kısa bir yolculuk yapacağız. Tam bu duvarların sesi olmayabilir ama geçmişte ne kadar çığlıklar, ne kadar ölümler, ne kadar acılar gördü kim bilir. Bu duvarlar bakalım bize neler söyleyecek, neler anlatacak. Hep beraber. Şu an ikinci avludayız. Selam taşının önündeyiz. Elçiler buraya gelir, selam verir. Aynı zamanda Ulufe maaşlarının dağıtılması için Ulufe divanına gelen askerler buraya gelip buraya selam verirmiş. Şu an Divan-ı Hümayun'dayız. Divan-ı Hümayun Fatih Sultan Mehmet döneminde kuruldu. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman döneminde restore edildi. 3. Selim şu anki haline getirdi. Peki Divan-ı Hümayun'da ne konuşulurdu? Divan-ı Hümayun'a bütün yetkililer gelemezdi. Sadrazam, Anadolu ve Rumeli kazaskerleri gelebilirdi. Peki burada ne konuşulurdu? Siyasi meseleler, iç karışıklıklar gibi devletin önemli konuları konuşulurdu. Bu meclise sadrazam başvekillik yapardı, yöneticilik yapardı. Divan-ı Hümayun'un arka tarafında küçük bir oda var. Oradan sultan izlerdi. Genellikle divana katılmazdı. Bir tek devlet işlerinin görüşüldüğü yer de değil aslında burası. Hanım sultanların da nikahlarının kıyıldığı bir yer ve 3 bölümden oluşuyor. Divanı takip eden yöneticiler ve burada alınan kararları defterlere yazan defterdarlar ve bu defterlerin arşivlendiği arşiv bölümü 3 bölümden oluşmakta. Burada devlet işleri yönetiliyor. Haftanın 4 günü buluşuluyor. Dediğim gibi sadrazam, vezirler, kazaskerler, kaftanı derya gibi önemli mertebedeki kişiler gelebiliyor bu meclise. Bakalım içeride neler var. Şu an Divan-ı Hümayun'un içerisindeyiz. Yukarıda gördüğünüz pencere ise sultanın mahkemeyi takip ettiği yerdi. Bu pencerenin arkasından alınan kararları, konuşulan konuları dinlerdi.
Şu an Divit odasındayız. Saat koleksiyonunun olduğu odadayız. Arkamda çok ihtişamlı bir saat var. Bu saati İngiltere Kraliçesi Victoria 2. Abdülhamit Han'a hediye etmiş. Peki bu koleksiyon odasında ne var? Osmanlı sultanlarının kendi yaptığı ve dışarıdan elçilerin hediye olarak verdiği birçok saat var. Peki saat neden önemli? Osmanlı'da devlet işleri dakikası dakikasına, zamanı zamanına çok önemliydi. Çok disiplinli çalışılırdı. Bu açıdan saatler devlet işlerinde çok önemli bir yere sahipti. Hem işlevselliği hem de görselliği, estetikselliği çok önemliydi ve bu yüzden bu odada birçok ihtişamlı saatleri görmüş bulunmaktayız. Silah koleksiyonunun olduğu odadayız. Önümde Piri Reis'in haritası var. Osmanlı Devleti'nin kudretine buradan şahit olabiliriz. Venedik'ten tutun Şam'ı kapsayacak kadar bütün dünyanın neredeyse 4'te 3'üne hakim olmuş bir Osmanlı görüyoruz. Bu haritadan Osmanlı devrinin en yüksek devrinde olduğunu, müthiş bir kudrete sahip olduğunu görmüş bulunmaktayız. Macar'dan tutun Bulgaristan'a, bütün yabancı devletlerin, bütün düşmanların silah malzemeleri burada. Şu an önümde Osmanlı'ya ait savaş aletlerini görüyorsunuz. İşte miğferler, zırhlar. Baktığımızda, yakınlaştığımızda zırhın üstünde mıknatıs kabul edilen dualarla bezeli, işte Fetih Suresinin ayetleri işlenmiş. Macar silah aletlerinde de aynı şeyi gördük. Haç olsun, Hristiyanlığa dair bazı dualar ve belirtiler gördük. 3. Selim adına dikilen Nişantaşı'nın önündeyiz. Sultan 3. Selim Levent Çiftliği'nde 898 metre ilerisindeki bir testiyi vuruyor. Bunun adına İbrahim Naşit Bey onun maharetini, askerliğini övmek için 10 beyitlik bir kitabe yazıyor. Önümüzde de gördüğünüz gibi kitabenin Osmanlıcası ve aynı şekilde günümüz Türkçesi yer alıyor.
Babüssaade. Büyük Saray manzumesi içinde padişahın özel ikamet yeri olan Enderun-u Hümayun'un girişi teşkil eder ve birçok törenin yapıldığı ikinci avludan üçüncü avluya geçiş sağlar. Gösterişli bir mimariye sahip olan bu metale Akağalar Kapısı veya Arz Kapısı da denilmiştir. Kapı iki avluyu ayıran duvarın önündeki revakın gerisinde yer alır. Babüssaade Akağalar Kapısı'ndan geçtik. Şu an Arz Odası'nın önündeyiz. Peki Arz Odası'nda neler konuşulurdu? Arz Odası'nda sultan, vezirleri, sadrazamları, elçileri ağırlardı ve aynı zamanda Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar burada sultana bildirilirdi. Hep beraber içeride neler var gözlemleyelim. Üçüncü avludan geçtik. Elbise-i Hümayun'dayız. Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren giyilen giysiler burada sergileniyor. Önümde gördüğünüz ihtişamlı, Osmanlı'nın gücünü sergileyen kürklü, gösterişli bir kaftan var. Tabii Osmanlı biliyorsunuz 18. yüzyıla kadar Avrupa'nın en iyi kumaşlarından biri olmuş. Daha sonra 2. Mahmut'la birlikte birçok alanda olan modernleşme giysilere de yansımış. Osmanlı sultanlarının savaşa giderken giydikleri tılsımlı, dualarla dolu gömlekler de var. Burada sadece bir tek sultanların değil, kadın sultanların da, şehzadelerin de elbiseleri yer almakta. Çok gösterişli, Osmanlı'nın kudretini yakından görebildiğimiz o ihtişamlı kıyafetleri hep beraber gözlemleyelim. Hazine-i Hümayun ve Elbise-i Hümayun. Topkapı Sarayı Müzesi hazinesi, başka bir deyişle Hazine-i Hümayun, Osmanlı döneminde olduğu gibi günümüzde de dünyanın sayılı hazineleri arasında yer almaktadır. Kuşkusuz giderek değişen, zenginleşen hazinenin en ilgi çekici tarafı sarayın banisi Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış olan köşkte yaklaşık 540 yıldır kesintisiz olarak muhafaza edilmesi ve Cumhuriyet döneminde de aynı mekanda sergilenmesidir. Padişaha ait gelirlerin toplandığı ve yine padişah tarafından yapılan harcamaların karşılandığı bu hazinenin gelirleriyle giderleri her aya mahsus olmak üzere defterlere kaydedilmiştir.
Hazine-i Hümayun'dan çıktık. Hazine Koğuşu'ndayız. Hazine Koğuşu Sultan'ın bizatihi kendi şahsi eserlerinin, eşyalarının yer aldığı yer. Sadece özel eşyaları, kıymetli eşyaları yok. Osmanlı sultanları iyi bir savaşçı olduğu kadar aynı zamanda iyi bir sanatçılar. Birçok Türk İslam sanatıyla ilgilenen Osmanlı Sultanı var. Hat olsun, tezhip olsun. Özellikle tezhibin sülüs yazı tarzıyla yapan birçok sultan var. Sadece sultanların değil aslında çok büyük hattatların hatları, tezhipçilerin tezhipleri yer almakta. Burası tam bir kültür sanat yuvası diyebiliriz. Hep beraber bu güzelliği inceleyelim, bakalım isterim. Kutsal emanetlerin olduğu odadayız. Fatih Sultan Mehmet burayı ilk başta kendi hususi için yapmış. Burada Osmanlı Sultanlığı tahtı bulunuyor. Daha sonra 19. yüzyıldan sonra burası kutsal emanetlere ayrılan bir oda oluyor. Topkapı Sarayı'nda yaşamayı bırakan sultanlar kutsal emanetlere sahip çıkmak ve bunu bir ibadet haline getirmek için her Ramazan'ın 15'inde buraya gelerek kutsal emanetleri ziyaret ederek dua ediyorlardı. Buranın padişahın odası iken daha sonra manevi bir odaya, Osmanlı'nın manevi kalbi olmaya başlamış ve devam etmiş. Şu an içeride peygamberimizden tutun halifelere, İslam'a yön vermiş büyük şahsiyetlerin eşyaları yer alıyor. Bizim için çok kıymetli, İslam aleminin kalbi burada atıyor diyebiliriz. Şu an Enderun avlusunun ortasındayız. Sultan 3. Ahmet'in 18. yüzyıl başlarında yapımına başlattığı ve Enderun Mektebi öğrencilerine hibe ettiği kütüphanedeyiz. Burası tam bir kütüphane olduğu gibi, yani ilim yuvası olduğu gibi aynı zamanda sanatın birçok dalıyla bezenmiş. Duvarlarda birçok Osmanlı'ya ait çinileri görüyorsunuz. Üçüncü avludan çıktık, dördüncü avludayız. Köşkler avlusundayız. Bağdat, Revan, Sünnet, Sofa Köşkü'nün olduğu büyük avludayız. Arkada da çok güzel bir deniz manzarası var.
Topkapı Sarayı'nda artık son bölüme geldik. Harem bölümüne geldik. Harem İslam'da yasak olan, girilmemesi gereken yer anlamına gelir. Haremde kadın sultanlar yaşar. Buraya erkeklerin girmesi yasaktır. Daha çok devşirmeler girebilir. Buranın güvenliğini daha çok kara ağalar sağlar. Peki harem nasıl bir yapıdadır? İlk başta Fatih Sultan Mehmet kurmuş olsa da şu anki haline gelmesinin nedeni Hürrem Sultan'dır. Kanuni Sultan Süleyman Hürrem'e olan aşkı nedeniyle onun için birçok eserler inşa ettirmiş burada. Buranın içerisinde hanım sultanlar, valide sultan, sultanın annesi, sultanın kendisi için ayırdığı odalar ve çalışanların yaşadığı odalar olmak üzere dört bölümden oluşmakta. Sadece odalar yok aslında burada. Camiler de var, hastaneler de var. Devşirme, savaş bölgelerinden gelen küçük yaştaki kızlar burada güzel bir şekilde yetiştiriliyor. Sultana ve devlet adamlarına eş olabilecek kapasiteye gelmeleri için müzikten tutun, Osmanlıca'ya, o zamanın Latincesine, birçok dilleri, birçok sanatı, birçok farklı alanlarda eğitimler alıyorlar. Burası tam bir eğitim yuvası diyebiliriz.
Bugün Masum Aydın'la birlikteyiz. Tarihte İz Bırakanlar kitabının yazarı ve bunun gibi birçok önemli kitabın yazarı. Merhabalar Masum Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, Teşekkürler, hoş bulduk.
Bugün Masum Aydın'la birlikte Topkapı Sarayı'nda daha çok Osmanlı'da iz bırakan kadınlara değineceğiz. Osmanlı'da yönetimde özellikle kadın sultanların etkisi ne derecedir hocam?
Osmanlı'da özellikle Kanuni'den sonra Osmanlı hanım sultanların rolleri epeyce yer tutuyor. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman Hürrem'i, ki Hürrem bir cariye idi, ismi Roxelana, bir rivayete göre Ukraynalıdır, bir rivayete göre de Rus.
Osmanlı korsanları tarafından yakalanıyor ve saraya getiriliyor. Onun zekasına hayran kalıyor Kanuni Sultan Süleyman. Güzelliğinden ziyade zekasına hayran kalıyor. Bu kadar güzel değilmiş kendisi esasında.
Evet.
Ama otoriter, sözünü geçiren, söz sahibi olan bir kadın. Sultan Süleyman onun parmağıyla sarayda, yönetimde onun epeyce sözünü dinlemiştir. Yani bir nevi diyebiliriz ki belki Kanuni onun sözünden dışarı çıkmamıştır. Nitekim Kanuni'nin birkaç oğlu vardı. Bunlardan bir tanesi Şehzade Mustafa. Şehzade Mustafa çok dirayetli, bilgili ve çok kültürlü bir şehzadeydi. Hatta bir hadis kitabı dahi yazdığına dair rivayetler de vardır Şehzade Mustafa. Ve Osmanlı ailesinden ilk hacca giden de Şehzade Mustafa'dır. Mısır'ın fethinden sonra. Halası, yani Kanuni'nin kız kardeşi, yani Yavuz Sultan Selim'in kızı ile beraber hacca gidiyorlar. Çünkü daha önce hacca gitme imkan ve ihtimali pek yoktu. Neden diyeceksiniz? Çünkü Mısır ve Suriye Memlük dediğimiz Kölemenler Devleti'nin elindeydi ve Kölemenler Devleti, Memlükler Osmanlılara karşı müthiş bir sevgi değil, aksine bir düşmanlıkları vardı.
Harem ve kadınların saltanatı. Topkapı Sarayı'nın derinliklerinde dış dünyadan yüksek duvarlarla ayrılmış, merakla bakılan bir yer vardı. Harem. Burası sadece sultanların aileleriyle birlikte yaşadıkları bir alan değil. Aynı zamanda yüzyıllar boyunca Osmanlı Hanedanı'nın kadınlarının yetiştiği, güçlendiği, bazen de imparatorluğu şekillendirdiği bir merkezi. Adeta kendi kurallarıyla işleyen gizemli bir okuldu burası. 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar geçen süreçte harem, mimarisiyle, ihtişamıyla, duvarlarının ardında yaşanan hayatlarla tarihe tanıklık ediyordu adeta.
Buraya öylece herkes de giremez. Burası yasak bölgeydi. Yalnızca padişah, annesi, eşleri, çocukları, cariyeler, harem ağaları ve sarayın kadın görevlileri bu dünyaya adım atabilirdi. İşte bu mahremiyet burayı daha özel, daha büyülü kıldı. Haremin bugünkü görünümünü ise özellikle Kanuni Sultan Süleyman dönemine, onun gönlünü fetheden Hürrem Sultan'a dayanıyor. Hürrem ve ailesinin saraya yerleşmesiyle birlikte harem büyümeye, şekillenmeye başladı. İkinci avlu ile sarayın arka bahçesinde konumlanan bu bölge zamanla yapılan eklemelerle bir külliyeye dönüştü. 300'den fazla oda, 9 hamam, 2 cami, hastahaneler, çamaşırhaneler ve koğuşlar. Hepsi bu dünyanın bir parçasıydı. Görkemli yapılar arasında Mimar Sinan'ın zarif dokunuşlarıyla 3. Murat'ın has odası, Lale Devri'nin çiçekli ruhunu yansıtan 3. Ahmet'in meyve odası ve içindeki çeşmeleriyle bilinen Veliaht Dairesi, haremin ruhunu hissettiren nadide köşelerden sadece birkaçıdır. Ama haremin ruhunu asıl oluşturan orada yaşamış, iz bırakmış kadınlardı. İçerisine girdik. Birazdan Zülflü Baltacılar Ocağı'na gireceğiz. Bu kısımda bir tek hizmet verilmiyor. Aynı zamanda sultanların cenazeleri çıkacağı zaman Baltacılar Ocağı'ndaki kişiler bununla ilgileniyor. Burada onların kalacakları yerden tutun hamamlarına kadar, ibadet edebilecekleri kadar birçok alan var ve başlıklarında önüne sarkan uzun püsküller var. Bu haremlik selamlık olayına verilen önemden kaynaklı. Kadın sultanlara bakmasınlar, sadece işlerine odaklansınlar diye. Burası genellikle hanım sultanların korunması için Baltacılar Ocağı'nın olduğu kısım. Haremin hizmetinde bulunan, korunmasını sağlayan Baltacılar Ocağı'nın koğuşundayız.
Şu an Karaağalar Taşlığı'ndan geçtik. Harem Cümle Kapısı'nın önündeyiz. Arapça harflerle Ahzab Suresinin 53. ayeti var. Ayette de ey iman edenler, peygamberin evine izinsizce girmeyin ayeti yer alıyor. Burada harem kapısına hareme erkeklerin giremeyeceği mahrem bir yer olduğunun vurgusu yapılıyor.
Bir kadına Osmanlı'daki en yüksek siyasi gücü sağlıyordu. Haremin duvarları ardında başlayan hikayeler zamanla bir imparatorluğun yazgısını belirledi. Kadınlar sadece annelik ya da eşlik görevleriyle kalmadılar. Karar verdiler, yön verdiler. Bazen savaştılar, bazen barış getirdiler ve adları bugün hala hatırlanıyor. İşte bu yüzden Osmanlı haremi yalnızca bir yaşam alanı değil, tarihin en etkili kadınlarının sessiz ama kararlı adımlarının yankılandığı bir sahnedir.
Şimdi de Hünkâr Sofası'ndayız. Hanedan mensuplarının özel günlerde düğün, doğum ve bayram gibi özel günlerde beraber oturdukları, sohbet ettikleri yer. Şimdi de haremin en önemli bölümünde Altın Yol'dayız. Birçok cariyenin kaderinin değiştiği yer. Şimdi de 3. Murat'ın has odasındayız. 3. Murat haremde çok önemli bir noktada. Çünkü baktığımızda haremin şu anki haline gelmesinde, birçok eklemelerin yapılmasında, haremin süslenmesinde, eğitimine kadar birçok masrafta sözü geçmiş, etkin bir insan.
Osmanlı hareminde birçok cariye yetiştirilirdi. Sultanla birlikte olanlara gözde denirdi. Eğer gözdeler sultandan çocuk yaptıkları takdirde kadın efendiler isimleri alınırdı. Burada bir hiyerarşik bir düzen var açıkçası. Deniz manzaralı bölgeler daha çok çocuk sahibi olmuş kadın efendilere ayrılır, gözdelere ayrılırken cariyeler biraz daha mütevazi yerlerde kalmak durumunda kalıyordu. Burası dünyaya açılan bir nokta diyebiliriz. Kadınların o yasak bölgesinden nefes aldıkları bir alana doğru. Birinci Abdülhamit burayı genişletmiştir. Şu anki halini almıştır. Artık belgeselimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hareme girdik. Topkapı Sarayı'nı komple gezdik. Umarım belgeselimizi keyifle izlersiniz. Biz çok keyif aldık açıkçası. Yeri geldi <laughs> yorulduk. Yeri geldi nefesimiz kesildi gezmekten, anlatmaktan. Burası müthiş bir yer, mükemmel bir atmosferi var. Tarihin sesini hissettik, taşlara dokunduk, tarihe dokunduk bugün. Geçmişte yaşayanların ayak izlerini, ruhlarını hissettik. Kulaklarımızda onların çığlıklarını, onların seslerini, nice acıları, nice keyifleri kendimiz yaşamış gibi hissettik. Umarım bu size de geçer. Çok keyifli bir belgesel oldu. İyi izlemeler.